Mert, iyi misin?
Ben iyiyim. Yalnızca biraz şaşkınım o kadar.
Şaşıracak bir şey yok. Sen olmak istiyorum. Bundan daha iyi zaman olamaz.
Ben hala inanamıyorum.
İnanmaya başlasan iyi olur.
Deniz. Bak. Bunu yapmak istediğinden emin misin?
Zamanımızı soru sorarak mı geçireceğiz?
Dur, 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 dur. Bak sen benim için çok değerlisin. Sonradan kendini kötü hissedeceğim bir şey yapmanı istemiyorum, tamam mı?
Vazgeçmeye başlayacağım şimdi ama.
Doğum günü hediyesinden vazgeçilir mi ya? Ha? Artık çok geç.
Doğum günün kutlu olsun bir tanem. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Hasret yolumdan saptım, gördüm, doğruya baktım, İnanma.